Ee, eğer ki yaptıysanız ee, hadi o zaman videoya geçelim. Vallahi ben şu büyücü dayının ölümünden sonra çok tedirginim ya. Bir de gelip bize saldırmasınlar. Vallahi her şey olabilir ya. Ve ben niye kanıyorum? Lan e, galiba bize de geliyorlar. Bakayım. Harbiden bize de geliyorlar lan. Okçu sık lan kafasına. Tamam dur bekle. Okumu çekiyorum. Okumu çektim. Yayımı çekeyim diyeceksin. Ok değil. Ya her neyse artık da uçuyorum. Uçuyorum. Allah belanı versin. Ya mal okçu nereye atıyorsun ya? Gel lan buraya. Watcha, watch out. Zınk. Aferin lan sana kılıççı. Benim adım kılıççı değil. Benim adım Muhittin lan. Her neyse artık Muhittin. Adamsın sen. Geber lan. Tamam öldü. Geliyorum geliyorum geri geliyorum. Allah. Muhittin iyi misin lan? İyiyim iyiyim, sıkıntı yok ama bunlar bayağı gelmeye başlayacaklar herhalde. Ee, çünkü buranın ucu bucağı gözükmüyor. Zaten garip bir yerdeyiz kardeşim ya. Biz niye burada savaş yapıyoruz ne bileyim oğlum. Tamam iyi miyiz? İyiyiz. Ama ben bundan gideceğim. Ya çok içmişse benzemiyor ama neyse. Lan! Ee, ve arkadaşlar e, havayı karartmayı unutmuşum. Neyse şimdi kararttım. Aha lan bir sürü geliyorlar. Hmm. Oğlum senin gözüne ne oldu? He tamam bir şey düşünüyordum ya. Ne düşünüyordun oğlum? Heykelinizi yıkacağız. Lan ne yapıyorsun? Aa, what the? Bu çok güçlü. İşiniz bitti lan. Zınk. Zınk. Aa. Watcha, watcha, watcha. Yeah.
Bleh. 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 Geber lan. Bleh. Vallahi bütün işi ben hallettim lan. Siz hiçbir şey yapmıyorsunuz. Anca orada bekliyoruz ya. Allah'ım ya Rabbim, zaten sakatım. Yaralandım. Aa, ne oluyor lan? Aa, sabah oldu. Neyse ben gidiyorum kaleye, biraz kendimi geliştireceğim. Tamam git git. Gecek sen olmayacaksın mı lan? Yok yok gerek yok bana. Ben gidiyorum. Okçuyum zaten, bir işe yaradığım da yok. Niye? Ben de mi gelişeyim lan acaba? Yok madenci senin gelişmene gerek yok. Ben kaleye gidip biraz gelişeceğim. Hoçi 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 hoçi. Tamam. Ben de birazcık şöyle maden kazayım bari. Hiçbir şey veren yok ya. Maaş da vermiyorlar zaten. Mal iş için mi çalışıyor? İşte misin de ya? Ölmemek için çalışıyorsun. Ya aslında doğru lan. Yemin ediyorum mal bu. Ee, Allah belanı. Lan! Spiarton! Ya okçu yok mu şimdi ya? Yok, geri gelecekler muhtemelen. O ne lan? Ah. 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 Lan sürekli canım azalıyor. Allah belanı vermesin, ne oldu lan bana? Lan bacağıma niye kılıç saplıyor? Sen de bana mızrak saplıyordun. Ha ben onun şakasını yapıyordum ya. Bak yere saplamışsın zaten. Allah'ım yani. Ne oldu lan bana, zehirlendim. Ya karanlıkta da bir şey gözükmüyor ki ya. Aha zombi zombi gördüm gördüm. Zombi sen hayırdır lan. Oğlum zehir atmakta. Aha kafasında kask varmış. Allah belanı. Ben de o zaman. Bucucu bucucu cucucu cucucu cucucu. Allah belanı. Uça. Aha vallahi de öldürüyorum malı. Geber lan geber geber. Geber. Tamam gene zehirleyecek. Aa. Aa. Oğlum zehirleme lan şerefsiz. Zehirleme oğlum. Zehirlemesene. Ne zehirciymişsin ya. Aha öldü.
Lan Sperton, sen hiçbir şey yapmıyorsun lan. Benim adım Sperton değil. Ne senin adın? Benim adım Necmettin. Necmettin mi? Necmettin kim dayı? Ama benim adım Necmettin. Benim adım da Muhittin. Okçu nerede kaldı ya? Onun adı okçu değil. Lan onun adı ne bari? Onun adı Keko. Keko mu? Necmettin, sen bir iş yapmıyorsun ya. Demek yapmıyor mu? Süpertex. Oha lan, madem böyle bir gücün vardı niye kullanmıyordun? Man çünkü mızrağım bir seferde. Çok mantıklı lan. Ee mızrağın yok. Neyle savaşacaksın? Elimde oğlum bundan var bundan. Mızrağım olmayınca bak kılıcım var. Ulan kafana geçireceğim şunu. Allah belanı. Aha bu geceyi de atlattık, yemin ediyorum ya. Çalışmıyorum lan ben. Kendimi geliştirmeye gidiyorum. Hayır madenci, sen olmadan biz olamayız. Şişin lan. Heykeli yıkacağım. Lan dur dur. Tamam geldim oğlum. Ben geldim ben geldim. Hoş geldin hoş geldin. Neredesin lan sen bir gecedir? He bana şu şeyin üretilmesini bekledim ya. En sırtımdaki altın ok tutucu. He anladım. Oğlum sen mal mısın? Niye sırtındaki ok tutucuyu altın yapıyorsun? Yayını okunu altın yapsana. Ya öyle bir seçenek yokmuş yani. Allah'ım sen bana sabır ver. Bir gece gerçekten bunun için mi bekledik seni ya? Ya ya Rabbim ya. Ya yeni gece oluyor ya. Hmm. Aa bu seferki gece daha değişik lan, Allah Allah. Bu arada bizim madenci nerede? O da işi bıraktı ya, gitti vallahi. Yemin et. Şaka lan şaka. Kendini geliştirmeye gitti o da.
Aa! Biz geldik, biz geldik, yardıma geldik, yardıma geldik, yardıma geldik, evet. Aha yardıma geldiler yemin ediyorum da valla. Çok iyisiniz lan siz. Yardıma geldik, yardıma geldik. Watch out. Watch out. Watch out. Şang şang. Nereye atlıyorsun oğlum, mal mısın sen ya? Tut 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 tut. Aa, ne oluyor lan? Kafana atlarım lan öyle senin. Şöyle tersten bıçak saldırısı. Allah belanı. Tuttum kafandan. Keserim valla. Şimdi. Hadi vallahi. Heh, tamam ben de size katıldım artık. Aferin lan sen. La, adamsın lan sen. Senin adın ne? Benim adım da Cabbar abi. Cabbar mı oğlum, bu ne biçim isim lan? Muhittin, Cabbar. Senin adın neydi lan? Unuttum lan adımı. Oğlum nasıl unutuyorsun adını? Adım neydi lan benim? Ha ne diyorsun oğlum ya? Allah benim adım neydi? Ya ben hiçbiriniz mi adınızı hatırlamıyorsunuz lan, bir tek ben mi? Muhittin'im. Ee, şey. Ben seni sevmedim lan. Niye abi, ne yaptım sana bir? Ne oluyor lan? Aa. Şuradan bir sandık açayım bakalım ne gelecek. Evet arkadaşlar, bir video daha buraya kadar. Beğendiyseniz beğenmeyi, like atmayı, abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Neyse o zaman hadi görüşürüz. Bu arada e, Stick War Legacy, Melon Sandbox videolarının daha çok gelmesi için abone olun. Abone olun. Abone.